Misiniz? Kendini öyle hisseden var mı?
Vallahi denize giriyorum. Denize girerken diyorum ki arkadaşlar biraz kenara çekilin de karada boğulmayın. Ben denize gireceğim şimdi. Kendi özgüvenim var yani.
Anneciğim ama sen artık kabullenmişsin ve artık sen belli bir yaştasın.
Ya ne yapayım ya, veremiyorum.
Şimdi
Spor da yapsam, ne yaparsam yapayım veremiyorum.
şöyle düşünün.
Ama Özgeciğim sana bir şey söyleyeyim yavrum. Ee, yalnız almamaya çalış. Çünkü yarın öbür gün evliliğin var, doğumun var, menopozun var. Benden çok çok daha kilolu olabilirsin. Çünkü istidat var sende. Mümkünse şimdi biraz vermeye çalış. Yoksa çok şekersin maşallah.
Tamam. Evet maşallah. Peki var mı söylemek istediğiniz bir şey? Buyurun. Canım yakın tut. Heh.
Yaşındayım. Hiçbir zaman e, kilo sorunum olmamıştır.
Hı.
Hep elli üç kilo, elli dört kiloyum. Yani aman şunu yemeyeyim, aman kilo alırım, aman herhangi bir şey kesinlikle olmamıştır.
Beyefendi size biraz kilo al dese?
E, beyimi kaybettim.
Allah rahmet eylesin. Hayattayken?
E, o da istemezdi, o da zaten zayıftı. Ailece biz böyleyiz.
Yani sizin eşiniz de sizin zayıf olmanızı istiyormuş galiba.
Yo, yani
Kilo alsaydınız peki beyefendi ne derdi?
yani kilo, fazla kilo zaten al, almamdı, almazdım.
Tamam, ola ki aldınız.
E, hayır canım, kesinlikle öyle bir şey yoktu.
Beğenmez miydi sizi? Kesinlikle.
Yani kesinlikle tamam, yani önemli olan benim sağlığımdır. Yani kilo da alsam o şekilde de kabul ederdi yani.
Tamam. Sağlığın dışında konuştuğumuz için peki hanımefendiye verelim hemen. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben kilom
Kilolu kadınları erkekler beğeniyor mu beğenmiyor mu? Böyle bir toplum baskısı var mı sizce?
e, erkeğine göre değişiyor bu. Bu bazı erkekler kilolu er
Nasıl yani? Kilolu erkek farklı düşünüyor, zayıf erkek
Gerçekten bu
kadınlardan
farklı.
noktaydı yani, evet.
kadınlar kadınlardan hoşlanıyor, bazıları zayıftan.
Erkeğine göre değişiyor.
Yani o nedenle kilo kilo o kadar da önemli değil bence.
Sizin için kilo sorunu oldu mu hiç?
Benim için sorun olmadı çünkü ben dikkat ediyorum.
Yani sorun olma ihtimaline karşı mı dikkat ediyorsunuz?
Günde iki öğün yiyorum. Evet, iki öğün yiyorum. Kahvaltımı çok güzel yapıyorum. Beşten sonra da yemek yapmıyorum. Günde on bin adım atıyorum. Spor yapıyorum.
Yemek yapmıyorum. Kimse evde herkes aç mı kalıyor?
Yani çünkü bekarım ben.
Beşten sonra.
Dikkat ediyorum.
Aa, ondan.
Evet.
Peki. Dur sen yanlış yere oturmuşsun annem. Seni görmek istiyorum. Dur siz de istiyordunuz. Hemen mikrofonu verelim aşağıya. Hah, buyurun.
Ben Cansel Hanım'a bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Tabii.
Meteoroloji bazen hani uyarı veriyor ya elli kilo ve altı dışarı çıkmasın diye. O zaman dışarı çıktığınızda falan uçuyor musunuz? Ne oluyor yani?
Yok hayatım.
Çıkmıyor musunuz dışarı?
Uçmuyorum ben. Ağırlık olarak özgüvenimi takıyorum yanımda. Götürüyorum, sorun yaşamıyorum.
Var mı sorunuz? Ha, soru mu? Peki soruysa sor. Buyurun.
Ee, ben e, Sibel Hanım'a soru sormak istiyorum.
Kime soracaksınız?
Sibel Hanım, sizce e, hep karşı taraf olarak söylüyorlar ya, erkekler kilolu olsa sizce peki e, kadınlar erkeklerden vazgeçer mi?
Şimdi bu konuyla alakalı şöyle bir şey söylemek istiyorum. Evlenirken bile nikah memuru ne soruyor? Yani e, hastalıkta, sağlıkta, bir de hastalıkta, sağlıkta, varlıkta, yoklukta.
Hiçbir baskı altında kalmadan.
Bunu neden soruyor? Çünkü hayatımızda her şey hemen her şey değişebilir. Yani bu değişimlere tabii tabii ki de yani şimdi hastalıkta, sağlıkta diyor yani onu da e, katmak gerekiyor.
Yani zayıflıkta, şişmanlıkta diye de mi ekleyelim mi?
Varlıkta ve yoklukta. Şimdi diyelim ki ben tamam çok güzel bir kadınım. Eşim de yakışıklı bir adam ve varlıklı bir adam. Onun varlığı da yarın öbür gün yok kalabilir. Benim kilom da değişebilir, onun varlığı da değişebilir. Yani önemli olan orada işte bu birlik beraberliği sağlayabilmek. İmza atarken de ona istinaden onu kabul ederek imza atmıyor muyuz mesela?
Yani bilmiyorum, evlilik sözleşmeleri falan yapılıyor ya mesela, oraya yazan var mıdır acaba? Kilo almayacağıma. Sizde muhtemel olabilir Çağrı. Öyle bir sözleşme olursa.
Ama öyle bir kural olmaz ki. Kilo tamamen sayıdan ibaret bir şey, değişken bir şey yani. Alınabilir de verilebilir. Bu erkek için de geçerli. Çünkü biz hepimiz yaşayan canlıyız yani. Bugün baktığınız zaman hayvanlarda da kilo alım verimi olabiliyor mesela. Arkadaşımın kedisi kilo aldı, obez diyorlar mesela. İşte diyet mi bilmem ne. Ee, bunu mesela insan kendisi ister istemez yönlendirebilir bu değişikliği.
Peki son konuğumuz da gelsin. Hep beraber konuşmaya devam edelim. Kendisi hazır mı? Alkışlarla Mert Bey geliyor. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun.
Ne iş yapıyorsunuz Mert Bey?
Ee, ben sosyal medyayla ilgileniyorum. Ayrıca modellik yapıyorum.
Her an şarkı söyleyecekmiş gibi girmedim içeriye. Sanki değil mi? <laughs>
Ya sesim güzel değil, olsa söylerdim.
Peki kilo ile ilgili takıntınız var mı? Sizce kilolu hanımlar daha mı az mı beğeniliyor? Toplumda daha mı farklı algılanıyor?
Ya ben şöyle düşünüyorum. Ee, ben kendim de modellik yaptığım için, yani göz önünde bir iş yaptığım için kesinlikle benim kadınım hani manken gibi olmalı. E, burada e, kilolu hanımefendiler yanlış anlamasın ama ben e, kilolu kadınları pek ciddiye alamıyorum. Kusura bakmayın.
Barbie bebek gibi olmalı, olması gerekiyor demiş.
Evet. Ya şöyle arkadaşlar, ya yaptığım işten dolayı da e, yanımda e, önceki kız arkadaşlarım da hepsi böyle bar bebek gibi olduğu için e, ben de kendine güvenen yakışıklı bir adam olduğum için ya mantıken yanımda da doksan altmış doksan arkadaşlarımın da dediği gibi bebek gibi kadın istiyorum yani.
Peki Mert Bey, sizi Kadircan Bey'in yanına oturtacağım. Dediniz ki ben yakışıklı bir adam olduğum için. Şimdi e bak Kadircan Bey size bir şey yapıyor. Bak.
Ya ben şöyle, hayır, kendi mesleğimden dolayı, yani Kadircan Bey'in yaptığı mesleği bilmiyorum.
O da aslında biraz ekran önünde.
Benim
Siz de ekran önündesiniz demek. Siz modellik yapıyorsunuz. O da e, telefondan çok kolay ulaşılabilir bir halde. O da ekran.
Be, beyefendi e, sosyal medyadan tanıyorum. Kendisi dans ederek para kazanıyor zannedersem. Ben e, ben hani yüzümle, fiziğimle kazandığım için yanımda da.
Para kazanıyor dans ederek. Öyle olsun.
Bu arada ilk aşık olduğum kadın çok kilolu bir kadındı. Çok mutluyduk.
Ha bak. Bak.
Sonrasında e, bazı yaptığı yanlışlardan dolayı Belki de o yüzden bir ön yargım oluş- oluşmuş olabilir. Ama onun dışında pek ciddiye alamıyorum. Ya kimse de kusura bakmasın, bu benim kendi fikrim. Kilolu kadını sadece babasıyla annesi sevsin, ben sevemiyorum.
Aa!
Ben böyle, bu şöyle saygısızlık olarak algılanmasın. Bu benim fikrim. Çünkü ben hani böyle düşünüyorum. E, çünkü ben büyü, hani küçüklüğümden beri hep güzel kadınlar, annem olsun, işte arkadaşlarım, akrabalarım, babaannem bile rahmetli, mekanı cennet olsun buradan.
Mekan cennet.
Güzelliğe önem veren bir aileyiz. Estetiği ön planda tutan bir aileyiz. E, bu yüzden de
Siz şimdi biraz kilolu bir hanımla gitseniz anneniz istemez mi gelin olarak?
ya annem ister de ben istemem. O yüzden de gitmeyiz. Annemin karşısına gitmeyiz yani.
Ben bir şey söyleyebilirim.
Annenizin karşısına nasıl bir kadınla gitmek istersiniz?
Annemin karşısına e, bebek gibi doksan altmış doksan estetik de olabilir.
Ha, estetik de olabilir.
Estetik de olabilir, evet. Estetik seviyorum.
Dur bakayım onu Çağrı, Çağrı Bey'e de soralım estetiği. Olabilir. Sizin için de estetik olabilir mi?
Yani estetik olabilir. Ya burnun kötüyse yaptırabilirsin tabii ki yani. Çünkü kendin rahatsız oluyorsun bir kere bu görüntüden.
Kilo ile ilgili bir estetik olabilir mi?
Tabii ki olabilir. Yani bunun B B L'i var.
Sonuç önemli diyorsunuz.
Tabii ki sonuç önemli. Yeter ki o istediği bir görüntüye girebilsin.
Peki sizi yerinize alabiliriz. Bu arada Kadircan Bey'e de söz hakkı düştü. Kendine güvensiz gibi bir şey söyledi. Ben çok güvenliyim dedi. Oysa burada bütün beyler kendine çok güvenli görünüyor.
Şimdi güvensiz dedi.
Buyurun.
Bir kere ben Taksim Meydanı'nda dans ediyorum. Özgüven dersen bu özgüven. Bir kere böyle hangi erkek adam bir yere katılır? Bunu kim giyer?
Kadircan Giyer.
Allah razı olsun.
Söyle, ayağa kalk gel yanıma da öyle söyle. Hah. Ne diyeceksiniz?
Az önce dedim ki şu şekilde acaba kim gezebilir ortamda dedim. Buradaki bayan da dedi ki o hep geziyor zaten dedi. Allah Allah dedim.
Hangisi dedi?
Şaşırdım.
Ne, siz mi dediniz?
Evet. Bir de bu
Do, mikrofonu verelim. Ha.
ayağına kalkmışken de yine bir şey diyeceğim. Benim eşim çok zayıf ve fittir.
Ha.
Ee, ben e, kiloluyum.
Hala mı öyle?
Öyle. Hala öyle.
Hala fit. Ha.
Ve ça- ç- çalışır. Beş dakika durmaz. Ee, ayrıca bana dedi ki sahilden eve gelene kadar dedi seni sırtımda taşıyacağım dedi. Kilo verirsen dedi. altmış beş kiloya düşersen sırtımda taşıyacağım dedi. Demek ki versem kilo adam taşıyacak.
Yani
Veremediğim için taşımıyor.
o da o da ona güveniyor olmasın, nasıl olsa veremez benimki diye.
Abla önemli olan
Evet, aynen öyle.
Ha.
Zahide Hanım, önemli olan bu halde taşıması.
Oturayım.
Peki siz söylemişsiniz ona, bir de siz ayağa kalkın. Sizi de göreyim. Ha. Ne oldu, ayağa kalkınca unuttunuz mu?
Yok, unutmadım.
Ha.
Ses gelmiyor sanırım.
Ben duyuyorum sizi.
Şimdi şöyle, e, özgüvenin ben de sadece kıyafet ve kiloyla olduğunu asla düşünmüyorum. Beyefendi ve hanımefendiyi ben TikTok'tan tanıyorum. Yani keşfete e, düştükleri videolardan biliyorum.
Aha.
E, bazı şeylere de hakimim. Hani ayrılıklarında Kadir Bey'in e, zayıf bir kadınla video çekip paylaştıklarına da hakimim.
Aa.
Aslında burada söylenen şeylerle gerçek hayattaki şeylerin farklı
Bak.
Kıskandırmak istedim.
olduğunu da biliyorum. Yanlış anlamayın, özel hayatınızla ilgili bir yorum yapmıyorum.
Yok yok estağfurullah.
Sadece e, zayıf olup çok ağırlığı yüksek olan kadınlar da var, tam tersi de var. Kilolu olup yürürken sadece e, eşinin elini tutup hani yürümeye bile çekinen insanlar da var. Az önce şahit olduğum için söylüyorum. Yanlış anlaşılmadım umarım.
Az önce neye şahit oldunuz?
Yani mesela el ele gelirken bile aslında e, Kadir Bey daha özgüvenli. Kilosundan kaynaklı olduğu için sadece söylemiyorum. Ama Özge Hanım hep Kadir Bey'in yanında aslında birazcık gölgede kalıyor. Kilosundan da olabilir, kendi özgüveninden de kaynaklı olabilir.
Yok o yerde düşeceğim mi diye o yüzden kaygılı <laughs> geldim, yere düşmeyeyim diye.
Onu bilmiyorum. Ha, onu bilmiyorum. O kadar şahit olmadım.
Yoksa gayet özgüvenliyim yani.
Evet, belli oluyor.
Teşekkürler.
Peki Kadir Bey, şimdi ben bunu ilk defa öğrendim. Siz yani böyle bir küslükte yanınıza zapzayıf bir kadın alıp Özge'ye nispet olsun diye onunla videolar mı çektiniz?
Bravo Kadir.
Güzel prim vardı onda. Instagram'da bayağı tuttu bu.
Tamam da bu kızın duygu durumu ne olacak?
Ee, bizim yedi yıl oldu Zahide Hanım, öyle söyleyeyim.
Ha.
Araya konuk oyuncular girdi, bir şeyler. Sosyal medya biraz karışık. Öyle söyleyeyim size yani. Çağrı Bey de bilir. Kendisi de çok yapmıştır. Biri gelir, biri gider. Konuk oyuncu gibi yani. T V gibi. Hayatımıza birileri gider.
Şov amaçlı yapılmış bir şey sanırım.
Aynen öyle. Gene şov amaçlıydı. yüz seksen kilo biriyle de şey yaptım.
Bak biz konuşan Türkiye'yi buraya al. Valla şov mov değil. Herkes burada yüreğini açıyor. Herkes burada çok şey söylüyor.
Aa bu, burası düzgün. Burası dürüst.
Ama hani sizin şey, şeyinizi çok bilmiyorum. Fakat Özge'nin kalbini kıracak bir durum ne olabilir diye düşünüp özellikle zayıf birisiyle böyle bir tercihte bulunmanız beni düşündürdü. Yani niye kilodan gittiniz?
Ee, cahillik diyelim o zaman. Yani işte prim. Çok eski çünkü altı yıl önce falan gibi bir olay.
Daha bir yıllıktınız yani.
Belki daha ne daha bağlanmamış olabilirim, daha şey olmamış olabilir falan. Şu an mesela bayağı bağlıyız minik kaplumbağamla. Minik, minik kaplumbağa.
Minik kuşum minik kuşum diye diye. Hah.
İşte bak seni tebrik ediyorum. Cahillik değil o.
Hah.
O özgüvenin yüksekliğinden yani. Neden cahillik olsun? Bunu öyle algılamayın yani.
Teşekkür ederim ablacığım, cansın.
Peki Mert.
Cahilliğin konuda alakası yoktu ama <laughs> cahillikle bir alakası yoktu konunun ama annem annem sağ olsun diyorum.
Ne ile alakası yoktu? Hah.
Bir cahillik diye gitti. Anneciğim bence ben şöyle düşünüyorum. Şimdi burada Kadir'in bir kitlesi olduğu için anladığım şey kadarıyla şu var. Şimdi tam tersi bir karakterle birlikte olmak, işte ben hep çok sarışın severim. Hep sarışın olsun. Ben bir tane esmer manita yaptığım zaman yeter ki ne oldu Çağrı'cığım hep sarışın seviyordun hani derler. O da aslında burada zayıf ve kilolu olarak bunu yapmış olmuş ve aslında onun primini almış olmuş o zaman da.
Ama ortada gerçek aşk da var baktığınız canım.
Yok hayır.
Onu yani o kadar da.
O zaman da yapılan durumdan bahsediyorum.
O zayıf seçtiğim zamandan mı?
Evet.
E tabii o zaman öyle oldu yani.
Evet.
Hani bir deneyeyim dedim. Zayıfla da tutulacak mı, izlenecek mi? Tutmadı.
Ama şimdi, şimdi şöyle bir şey de var.
Peki Mert ne düşünüyor? Ha, buyurun.
Mesela diyelim ki e, Kadircan diyelim ki şöyle bir e, aralarında geçen diyalogda sürekli mesela Özge Hanım'a şey diyorsa ben kilolu seviyorum, kilolu kadın hoşuma gidiyor. E, zayıf kadına ben yapamam. Yani mesela şimdi bu konuşmalar geçtiği zaman ayrıldığı zaman da o zaman umursamaz ki nasıl olsa der kilolu kadın seviyor. Ben onu sevmediğini biliyorum düşüncesine girebilir yani mesela.
Ve öyle dedi biliyor musun? Yemin ederim öyle dedi.
Der.
Ne dedi?
Şey dedi yani, kurgu olduğu belliydi hani kurgu olduğu belliydi beni kıskandırmak
Demiş zaten, bak bildi.
Sen inanmadın mı
için.
Yo, inanmadım.
Özge?
<laughs> Çünkü onun tarzını bildiği için.
Biliyorsun yani Kadircan'ın daha kilolu.
Aynen.
Kilolu bir kadın görseydin yanına o zaman inanır mıydın?
Evet, o zaman şüphelenirdim.
Peki kilolu bir kadınla birlikte olmanın avantajları neler Kadircan?
Şimdi Zahide Hanım şöyle, bir kere evlendiğinizde ee, kışını tabii çok güzel yemekler yapıyor çünkü yemekte tuzdan, şekerden, yağdan kaçmaz.
Çok güzel yemekler yapıyor.
Ha.
Kendi zaten yiyor. Güzel yapacak ki e, kocasını da doyuracak baktığınızda. Kendi boğazına düşkün olan eşini her türlü düşünür. Eşini de yüceltir yani. Onun dışında da zayıf kadınlar e, yemeğe tuz koymayayım, yağ koymayayım, onu koymayayım, bunu koymayayım, işte yağ çıkar, kilo alırım, onu yaparım, bunu yaparım diye.
Ya pardon, bir şey söyleyeceğim. Ne alakası var? Şey Kadir Bey, pardon.
Buyurun.
Ne alakası var?
Söyle.
Ne alakası var?
Anlattım durumu böyle.
Beyefendi, şimdi bahsettiğiniz durum,
Diyet yemeği yapacağınızı söylüyor.
Hı hı.
bahsettiğiniz durum, şimdi kendimden örnek vereyim. O kadar argümanınız o kadar yanlış ki şu an hani gerçekten bir tık yükseldim. Ee, bakın ben yirmi yedi yaşındayım.
Yükselebilirsin.
Yeri geldiğinde makarna da yiyorum. Yeri geldiğinde protein de yiyorum. Asla karbonhidrat, protein ve yancı dengesini her zaman hayatımda dengeli bir şekilde var ediyorum.
İşte o da onu söylüyor.
Aş, aşçılık?
Hep o dengeyi ararken diyor, iki lokmayı sayar hale geliyorlar zayıf kadınlar diyor.
Hayır, hayır. Dedi ki zayıflar tuz koymuyor dedi. Yemeği yapamıyor.
Tuzdan kaçar, yağdan kaçar dedim.
Heh.
Hayır,
Yemek yapabiliyor musunuz sizler?
Ben aşçılık mezunuyum bu arada.
normalde aslında yanlış söyledi.
Bak.
Demek istediği şu kilo takıntısı olan insanlar ister istemez...
Şey, pardon, Kadir Bey'le görüşüyorum şu an ya.
Ben ama onu yanlış yanlış...
Çok, çok pardon. Yok çok pardon, ben şu an kendisiyle görüşüyorum.
Tamam, muhatap ol o zaman hanımefendi.
Ee, siz, şimdi ben aşçılık mezunuyum. Ee, çok da güzel geleneksel yemekler de yapıyorum. Ben Azeri asıllıyım.
Ne güzel.
Azeri asıllı yemeklerde yağ oranı da fazladır. Bunları da tüketiyorum. Ee, aynı zamanda tuzu da koyuyorum, yağ da koyuyorum. Burada önemli olan dengedir. Hayat zaten bir dengeden ibaret. Ben dengeli beslenmeyi seçiyorum. Ben demiyorum ki ben lahmacun yemiyorum. Lahmacun da yiyorum. İki gün önce lahmacun yedim. İki tane yedim, gayet yeter.
Her gün yemezsiniz ama işte mesela. Biz her gün yeriz.
Ama zaten her gün yenilmemesi de gerekiyor.
Biz, biz yiyoruz.
Her gün bulgur yenmez beyefendi.
Bak ölmedik, yaşıyoruz. Allah'a şükürler olsun, yaşıyoruz, hala ayaktayız.
Her gün bulgur yenilmez.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Yani kilolu insanların her gün aynı yemeği yediğini mi düşünüyorlar?
Tabii ki buyurun.
Ben onu anlayamadım.
E aynı şey, onu söylüyor işte.
Aynı yemek.
Hayır, siz öyle öyle söylüyorsunuz.
Yeriz, döner yeriz, onu yeriz, her şey yeriz.
Her gün aynı yemeği yediğini mi düşünüyorsunuz?
Kime ne yani?
O, ama öyle söyledi.
Sadece, hayır, onu, ben onu işte açıklamaya çalıştım ama müdahale ettiğiniz, izin vermediniz. Onun orada söylemek istediği şey, şimdi siz birazcık daha yemenize içmenize dikkat ettiniz. Şimdi mesela lahmacunu belki siz sayarak yiyorsunuz. Bir tane veya yarım yiyeyim yeter diyorsunuz. Ama o ölçü koymadan yemek istiyor mesela. Anlatabiliyor muyum?
Aynen.
Veya yediği yemek, tatlısını da yemek istiyor yemeğin üzerine. Aman şimdi yemeğimi yedim, tatlımı yemeyeyim biraz bekleyeyim, bir, bir yarım saat bir saat geçsin ondan sonra.
Çok pardon.
Yani böyle bir kurallar koymak istemiyor hayatına.
Bizde kural yok, aynen yok yani, rahatız.
Ee, Zahide Hanım bir şey
Yani onu da söylemek istediği oydu
Her şeyin
söylemek istiyorum.
aslında.
fazlası zarar biliyorsunuz değil mi?
Tabii ki de fazlası zarar.
Fazla da zarar ama.
Yani biz bakın ben en başından beri şunu söylüyorum.
Beyefendi, bir birey için, bir birey için gün, bir, bir akşam öğününde,
Herkes kilo alsını savunmuyoruz biz burada. İnsanların özgür özgür iradeleri var, kendi kararları var yani.
bir akşam öğününde e, çok pardon ben seyirciye sorayım burada çünkü ben çünkü her türlü zıt yani zıt atışacağız.
Hı hı.
Ben şimdi seyirciye sormak istiyorum.
Sorunuz nedir?
Özellikle özellikle benim yaşıtlarım cevap verirse daha çok sevinirim.
Karşımıza da zaten o sebepten oturmamış mıydı hanımefendi? Onun da farkında değil.
Ee, ben akşam öğününde iki tane lahmacun yedim. Bir birey için yeterli midir, yeterli değil midir? İki lahmacun.
Bunu ne kadar süre sonra bir daha iki lahmacun yiyebilirsiniz?
Ama bireye bağlı hanımefendi.
Bir saniye beyefendi, ben şu an
Birey. Bireye bağlı.
Ne kadar zamanda bir bunu yapıyorsunuz?
buraya soruyorum.
Bu sizin kaçamağınız mı?
Kaçamak değil.
Canınız istedi iki lahmacun. En fazla yediğiniz şey nedir Cansel Hanım?
Ne, ne nasıl, nasıl mesela yani?
Yani mesela iki lahmacuna doydunuz. Doymayanlar da olabilir burada. Mesela sizin en büyük öğününüz ne ne var?
Tamam. Hayır Zahide Hanım. Dengeli olarak iki lahmacun bir birey için yeterdir. Ben bunu savunuyorum. Seyirciden de bununla alakalı bekliyorum cevap.
Sorunuz nedir?
Bir birey iki lahmacunu yerse, dengeli bir bireyden bahsediyorum. Bu onu tok tutar mı, tut, tutmaz mı?